Tamam, bu arka plan güzel abi. Şimdi P U B G Mobile <laughs> komik.
Bu şey değil mi? U C var mı abi?
Ee...
Kafasındaki sarımsak mı lan?
Sarımsak kanka.
Ne alaka lan sarımsak?
Kanka komik bir fotoğraf işte. Ne sorguluyorsun a**ayım, yeter ya. Kafasında ne var?
Kardeşim, İnsan ya meraktan ya ya**tan ölür. Ben de ölmemek için merak...
Tek ses geliyor. iki iki oldu.
Merhabalar.
Ah burada burada. Sislensin abi gel. Gireceğiz vuracağız, tamam mı? Herkes vursun.
Few moments later.
Abi yukarısı gözükmüyor ha, bak kim buraya gideriz.
Aynen aynen.
Abi giriyorum, giriyorum.
Ses kasacağız kardeşim, hadi bakayım.
Balkona gir o zaman.
Gireceğiz vuracağız, tamam mı? Herkes vursun.
Kask çok iyi.
Var ya.
Gerçekten çok iyi. Kıyafet de çok iyi. Kıyafetteki kanatlar, manatlar. Allah'ım kıyafetin hiçbir yer bu kadar bir detayı var ki anlatamıyorum artık. Kıyamıyorum sana. Sen çok güzelsin. Ben çirkin bir insanım. Kader utansın. Gitme demiyorum sana. Gene gidersin. Ama bu kez çarkı beynine yersin.
Üç evetle vuruluyoruz.
Bir tanesi düşürdüm. Escort Manolya mı? Nasıl yani? Nasıl?
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Düştü bir tane daha.
Bitti o. Ne alakası?
Benim kilim gelmedi.
Bu bitti. Bunu kim
Ma Manolya gelmedi, Manolya. Aşağı mı inmişler lan? Aa, dikkat et, ölme. <laughs> Şerefsizlik yapma lan.
Hay. Bunu almam önemli. Kalkan. Lan kalkan.
Tokilere atlayınca niye kimse gelmedi biliyor musun?
Bilmiyorum abi.
Çünkü benle
Ben oldum.
Ben malım, tamam.
Hadi lan bakıyorsun öyle ama.
İnsanım ben de susarım.
Üf be, amanate bak bebeğim gibi.
Kimin açayım abi? Kardeşim hop. He he söyle. İyi oğlum, oğlum bu ses nereden çıkıyor? Mikrofonu nereye soktun?
Çıkır çıkır çıkır.
Bak bu ne emojisi?
Ne emojisi?
<laughs> Tatilde do.
Hiç de bile bu arada yalan atma da abartıyorsun.
elli Tane resim çekildi bu arada.
Abartıyorsun. Gereksiz abartıyorsun.
Tamam çekilmiş olabilirim chat ama hani abartıyor.
Aşağı masadan kaldırıyorsun Tolga, gel fotoğraf çek diyorsun ya.
Ben de kaldırdım lan. Ben kimi masadan kaldırdım?
Kim kime kaldırdı oğlum?
<laughs> Kim kime?
Kaldığı aşağı indir indir ne demek lan?
Fatih bana dedi ki ben sana kaldırdım dedi. Şey yapalım, fotoğraf çekinelim dedi.
Hepimiz birbirimizinkini kaldırdık arkadaşlar.
Ben dedim ki çok güzel çekerim dedim.
şimdi.
Haberin olsun dedim.
Evet.
İyi de çekti ama bana da çekti.
O da beni kaldırdı.
Çekiyor.
O da beni kaldırdı. Ben de çok güzel çektim.
Ben ben doğa bakarak kaldırdım.
Ben de Fatih'in elindekini görünce kalktım.
Cü seninki neye kalktı? Fatih'e.
Fatih verdi verdi verdi.
Hayır oğlum, ben Fatih'in elindekini görünce kalktım.
Yeter be kardeşim ya.
Bir tane muslattım.
Araba durmuş abi orada. Tamam ben bir canı basacağım. İyi Allah'tan bulaşmadı onlara ha. Vallahi fena alırdı arada kaldı.
Şimdi soyunmam mı lazım? Bir saniye.
Oh, you touch my tra-la-la.
Baksana. Arka full cyber.
Bunu şey yapsana. Oyun albümünü al Allah için.
Ne, ne yapacağım bilmiyorum. Oyun albümü? Ha evet.
Ne bak.
Şu, Vural Şurum. Vural Galeri. <laughs> Ya da Kara Galeri olsun oğlum. Vural Galeri ne? Egoist miyim ben niye? Egoist miyim der ki diye ki herkes egoist pati değil. Yani egoist olan egoist. <laughs> Kara Galeri. Evet buyurun. Arkadaşlar buyurun. Kara, Kara Galeri evet.
Ya bende sadece mini var ya.
Vur kardeşim botları, vur botları, vur ekoları he.
İyi misin dayı?
Silebilir miyim?
İyi abinin iki yüz olmuş bende.
Abi beni vur. Oha be
Evet arkadaşlar, canım aşkım bir tanemle beraber bugün bir video izliyoruz. Hepinize iyi seyirler.
Ha bu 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 bu. Dur dur dur. <laughs> Geldi mi ekran?
Hayır canım aşkım bir tanem hocam geldi.
Lan ben niye bu kadar karanlık kaldım? Bir saniye ya.
Ne oluyor lan?
Güzelliğinden gözlerimi alamadığım, içimi titreten aşkımla devam ediyoruz inşallah.
Maşallah. Maşallah. Sen de çok çok güzel kadın.
Maşallah. Teşekkür ederim. Maşallah.
Kanka iki tane fişek atıldı şu dağın arkasında.
Hangi? Rozhok.
Sol taraftaydı.
Hangi diyor? Arda.
Helal.
Allah'ım sen bana güç ver. Sinan. Allah'ım bana güç ver. Ne günah işledim bu deliler arasına beni attın.
Hemen çalıyorum ha.
Çal aga çal.
Ya kardeşim yanlış durak, indir beni, indir beni.
Tamam çalıyor.
Aa, çalıyor şu an.
Neye hazırlanayım kardeşim?
Teşekkür ediyorum. Tamam, yeterli.
Arkadaşlar başımıza var ya, yemin ederim gelenler pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. Bulut'un eli elektriğe mi gitmedi? Benim saçma sapan kapım mı çalmıyor bilmem ne. Yani neler neler ya. Var ya bir Cybertruck göreceğim ya. Şeytan diyor direkt buradan çık, terk et bootcamp'i ya. Vallahi Bulut var ya bu hayatta ben mutlu olmayı hak etmiyor muyum ya?
Bak otomatik pilotu aç.
Bak Arka işaret koy arkaya.
Açtım. Oğlum ben bir yeri işaretlemedim, gidiyor mu? Nereye gidiyor?
Tamam. Bırak bırak arkaya git.
Arkaya geç.
Oğlum kendi gidiyor bu, kendi gidiyor, ellemiyor.
Lan otomatik diyor zaten, otomatik.
Tamam, ne yapacağım?
Ya?
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Lan bir şey yapma, kendi kendine gidiyor işte, otomatik ya.
Tamam arkaya.
Oğlum Tamam arkaya git diyorsun da ben joystick'im yok, joystick'im.
Kamera ışıkları kapat, kırmızı mavi.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Nargile lazımdır abi.
Cihaz burada, gel. M dört de var.
Abi bir de yürümeyi öğretseydi.
Al bunu. Al kafana tak.
Hayır. Fuk diyeceksin. De bakayım.
Bu ne lan?
Uf, uk. UFO da diyebilirsin.
Demek ki gözlüklüler ne kadar komik anlaşıyor.
Hmm. Ergonomik tutamak. Güzel.
Yo o organik kanki.
Yeter artık.
Organik mi?
Hı.
Gelmeyecek. Adım gibi eminim gelmeyecek. Gelmeyecek.
Gelecek, gelecek.
Gelmeyecek.
Ama abi olmaz böyle.
Gelecek dediysen gelecek kardeşim.
Yetenekli sanatçı M yedi yüz altmış iki biz de aldık kardeşim.
Abi Ama şimdi bu yetenekli sanatçı M yedisi ya abi, sanıp atma bak.
Gel.
<laughs> Yani sanatçı ya abi.
Sanıp atmamak mı?
Yani sanıp atma abi M yediyi.
Mal bile değil bu çocuk harbiden.
Aa, önümüz. Canı hiç yok.
Aynen canı yok, ben de vurdum.
Canı bir. Koşuyorum üstüne.
Oo, bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Tamam. Aman aman aman. Oo ne ikisi lan? Oha bir iki üç oha.
Şimdi gelelim gülmekten ağlatan TikTok videolarına. Evet, başlattım. <laughs> Ulan gülmekten çok ağladım. <laughs> Ulan.
Lan beni de alın.
Ay yandı yandı. Ay hepsi öldü, hepsi öldü. Alev alev. Yandım doğru.
Var.
Küllerimden doğar mıyım sana doğru?
Her kelimede şarkı söylüyor.
Kendimi arıyorken olmaktan korktuğum yerdeyim, sendeyim. Al beni.
Bir tek dileğim.
on tane daha. Hadi be çocuğum ya. Mutlu et beni. Evet, küp veriyor. Küp veriyor. Onlu verdi. on iki tane on verdi. Hadi oğlum. Hayır o değil. Allah seni kahretsin. Evet. Evet. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Efendim.
Do.
Ne oldu?
İyi misin kanka?
İyi misin kanka?
İyiyim. Ne oldu ki?
Peki. Peki öyle sesin öyle gelmiyor da.
He şey gaza geldim kanka ondan.
Gaz mıydı o? Okey tamam.
Hayır. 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 Evet. Hayır. Hayır.
Bitti mi?
Yok yok yok.
Nerede?
Beklesene altmış metre. Ersin bekle bekle.
Şeyde.
Oğlum.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Sen var ya basam sana bir basam da bir kendime gel. <laughs>
Ee, gerçekten gerçekten gülmekten ağladım.
Hayatımızdan çaldığın beş saniye geri ver ya.
Sen de yok çaldığın o kalbi yerine koy lütfen.
Ben koyarsam ağrısı çok olur onun.
Bütün romantikliğin içine ettin diyor. Koyayım.
Gel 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 gelin gidelim.
Gel gel Tesla yapmam yok bu Tesla ver ver.
Ay.
Ver bana düşlerimi. Ver bana gülüşlerimi. Ver bana like'lerimi. Videoyu beğenir misin? Nasıl? Yeni.
Çok iyi abi.
M G üç ver, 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 M G üç ver. M G M G M G M G M G spam yapıyor. Ananı avradını lan. Ya ne alaka ya. M K çıktı tamam. Bir sonraki drop'a gideceğiz dostlar.
Drop'tan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama ölmek sensiz kaçıncı mevsim yaralı gönlüme dertsin.
Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim yaralı.